11. sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Türklerde kadının yönetimdeki yerini gösteren bir örnek değildir diyor arkadaşlar. Baktığımız zaman paragrafı incelediğimizde Türk geleneklerinde kadın yönetimdeki yeri çok önemlidir. Kadın ailede söz sahibi olduğu gibi siyasi ve ekonomik ilişkilerde devlet yönetiminde söz sahibi olmuştur. Türk atasözü birinci zenginlik sağlık, ikincisi kadındır. Yine kadının önemine dikkat çekmektedir bu atasözü. Avrupa'da, Afrika'da kadınlar köle olarak satılırken Türk kadını özgür yönetimde söz sahibi olmuştur diyor. Yine kadının Türk geleneğinde kadının yeri ve önemine dikkat çekilmiştir. Baktığımız zaman aşağıdakilerden hangisi Türklerde kadının yönetimdeki yerini gösteren bir örnek değildir diyor. Emirname'de Kaan buyruğu hatunun da adı yoksa geçerli sayılmaz diyor. Hatun karısı, eşi anlamında kullanılmış. Emirname arkadaşlar siyasi bir belge olduğu için Kaan buyruğu yani yönetimdeki hükümdarın buyruğunun yanında eşinin de ne olması gerekir? Adı olması gerekiyor. Yönetimde kadının söz sahibi olduğunu dile getirmektedir. Bu çıkarılabilir. Yabancı elçileri Kaan ve Hatun'un birlikte kabul etmesi bir zorunluluktu. Bu da devlet yönetiminde hatunun yani hükümdarın eşinin ne kadar önemli olduğunu yönetimde göstermektedir. Kadın erini çevirir, yönetir, çocuklarını devlete saygılı bir biçimde yetiştirir. Burada kadın tek başına işte eşini çevirir, yönetir, çocuklarını büyütür anlamı çıkarılmaktadır. Oysa Türk geleneklerinde kadın eşiyle beraber yönetimde söz sahibidir. Tek başına değil arkadaşlar. Bu da öyle bir anlam çıkmaktadır. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır. D seçeneğine baktığımızda yine Orhun Abideleri Kaan ve Hatun buyruğu diye başlar. Yani hükümdar ve onun eşi Hatun buyruğu diye başlar diyor. Yine kadının yönetimdeki yerini dile getirmektedir. 12. sorumuza baktığımızda aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül kaldırılırsa anlam değişir. A seçeneğinde hırsız kadına hakaret ediyor. Arkadaşlar virgülü kaldırdığımız zaman hırsız sanki burada kadının sıfatı gibi, sıfatı olur gibi değil daha doğrusu sıfat olur. Hırsız kadına hakaret ediyor. Burada bir anlamda belirsizlik ortaya çıkar. Aynı zamanda acaba hırsız diye birisi mi var yoksa hırsız kadının sıfatı mı? Anlamda belirsizlik ortaya çıkar. Virgülü kaldırdığımızda o yüzden arkadaşlar cevabımız A seçeneğidir. 13. soruya bakıyoruz. Anlatım biçimi 4 başlıkta işlenir. Açıklama, tartışma, betimleme, öyküleme diyor. Yukarıdaki verilen örneklerde anlatım biçimlerinden hangisine örnek yoktur diyor. Birinciye baktığımızda zeytin taban toprağı yani suyu sevmez. Taşlık, kayalık yerlerde yetişir. Kazık köklerine kadar gider ve gerekli besini toplar. Ne yapılmış arkadaşlar? Burada zeytin hakkında açıklama yapılmış. O yüzden birincide ne vardır? Açıklama vardır. Hikayede buzdağı ilkesi vardır. Bir hikayenin ancak 8'de 1'i görünmelidir. 8'de 7'si ise bir buzdağı gibi suyun içinde kalmalıdır. Derken burada Yazarın karşı çıktığı bir fikir var demek ki. Bunlar yapılmalıdır, kalmalıdır dediğine göre burada ne var? Tartışma vardır. Lastik ayakkabılarım ayaklarımı iyice acıtmıştı. Ama o acıyı duymak istemiyordum. Babama hemen ulaşmalıydım. Eve gitmemden, annemle konuşmamdan önce her şeyi anlatmalıydım. Derken burada dikkat ederseniz kişiler var. Olayı anlatan kişi, annesi ve bir olay var. O zaman arkadaşlar nedir burada? Öyküleme vardır. Diğerine bakıyorum. Bu köylerde bırakın gereksiz bir cümleyi, cümlede gereksiz bir sözcük bile bulamazsınız bu öykülerde. Özür dilerim. Bu öykülerde bırakın gereksiz bir cümleyi, cümlede gereksiz bir sözcük bile bulamazsınız. Herkes o cümleleri takılmadan okuyabilir ve anlatılmak istenen neyse onu anlar diyor. Arkadaşlar gereksiz hiçbir sözcük bulamazsınız derken yine bir karşı çıkış vardır. O yüzden burada ne kullanılmıştır? Tartışma kullanılmıştır. Hangisi yoktur? Tartışma, öyküleme, iki tartışma, açıklama, öyküleme var. Betimleme yoktur. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. Peki 14. sorumuza bakıyoruz. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisine ötekilerden farklı bir noktalama işareti koymak gerekir? Bugün mağazalardan bir şeyler aldım. Nokta. Beğenmezsen geri getir diyorlar. Arkadaşlar burada beğenmezsen geri getir nedir? Aktarma cümledir. Aktarma cümlelerden sonra biz ne koyardık? Virgül koyuyoruz. Diyorlar nokta. Eve gidip kontrol edeceğim nokta. Hangisi oluyor o zaman? Evet, 2 numaralı yere virgül, diğerlerine nokta konmalıdır. Evet, 15. sorumuzda verilen bilgileri dikkatlice okumamız gerekiyor. Dikkat ederseniz bunlar Anadolu'daki ilk yerleşim yerleridir. Efes, Çatalhöyük, Hattuşaş, Göbeklitepe bilgilere baktığımızda da zaten ne diyor? Gelişmeye tanıklık etmiştir, inmiştir. Yerleşik hayata geçişin diyor. Dikkat edin burada, değil mi? İkincisinde antik döneminde en önemli merkezlerinden birisidir diyor. Kesintisiz yerleşim yeri olmuştur. Dikkat edin hepsinde. Kadeş Antlaşması'nda o zamanki Anadolu'nun yaşamıyla ilgili diyor. Değil mi? Milattan önce kurulduğu kanıtlanmıştır Göbekli Tepe'nin diyor burada. İnsanlık tarihinin bilinen ilk tapınağı sayılır diyor. Bu verilen bilgilerden yola çıkarak Anadolu için söylenebilecek, evet arkadaşlar şöyle söylenebilecek en önemli bilgi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tarımın bu topraklardan doğduğu ve dünyaya yayıldığı, tarımla alakalı bir şey söylemiyor. Anadolu insanlığın yaşama geçtiği ilk yerlerden biridir. Evet, hepsine dikkat ederseniz yerleşik hayattan bahsedilmiş. O yüzden cevabımız Bursa'dır. Anadolu turistik değeriyle dünyanın en büyük yeridir. Turistik değerinden bahsetmiyor. Anadolu'da her dinden insan, dinlerden herhangi bir şekilde bahsetmiyor paragraflarda. O yüzden cevabımız Bursa arkadaşlar.
Evet, 16. sorumuza bakıyoruz beraber. Evet, 16. sorumuza baktığımızda şöyle çekelim. Evet. Bu parçadaki düşünceyi desteklemek için aşağıdaki cümlelerden hangisi örnek gösterilemez diyor. Bir öyküye başlarken benim belirteceğim şunlardır. Nerede geçecek? Kimler olacak? Ne zaman olacak? Bitti diyor. Dikkat edin. Bu kadar. Bundan sonrasında ben hiç karışamam artık. Hiç karışamam. Bilmediğim bir yer, bakın bilmediğim bir yerde tanımadığım kişiler, çözemediğim hiçbir olay yaşatamam. Kişiliği çözemediğim hiçbir olay yaşatamam. Evet, geceleyin güneşi doğduramam. Evet, ayın 15'inde hilal diyemem. Doğrular neyse onları söylerim. Uçak da çarparsa yolcuları kurtaramam. Olay nasıl gidiyorsa o şekilde devam eder demek istiyor. Olayın doğal seyri neyse ben ancak onları usta işi bir dille anlatmaya çalışırım demiş. Bu parça düşünceyi desteklemek için aşağıdaki cümlelerden hangisi örnek gösterilemez diyor. Paris'i görmemiş biri Paris'le ilgili roman yazamaz. Ne diyor? Bilmediğim bir yerde tanımadığım bir kişiye çözemediğim hiçbir olay yaşatamam. Bilindik yerler olacak. O yüzden bu değildir. Kahramanı romanın sonunda öldürmek istedim ama ölmedi. Ne diyor? Uçak dağa çarparsa yolcuları kurtaramam diyor. Benim isteğim dışında olay nasıl gelişirse o şekilde sonlandıracak. Evet, bu da çıkarılabilir. Bu genci hiç sevemedim. Sevmedim. Ne yaptım? Ben de ormanda kaybettim. Sevmediğim için, kendim sevmediğim için, kişisel bir görüşüm olduğu için ormanda kaybettim. Hayır, ne diyor burada? Olayın doğal seyri neyse ben ancak onları usta bir şekilde dile getiririm. Burada buna karşı farklı bir fikir vardır. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır. Denizli'ye yine bakalım. Bir bakıyorsunuz adam Sahra çölünde kar yağdırıyor. Ne diyor? Olmadık şeyler söyleyemem diyordu değil mi? O yüzden olamaz diyor. Bu da onun fikri olabilir. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. Evet. 17. sorumuz, orman köyleri ormana yakındır, hatta bitişiktir. Ormana yakındır, hatta bitişiktir diyor. İnsanların ormana verdiği zarar sonucunda bir süre sonra ormanla köylünün arası açılır. Orman köylülerinin kullandığı bir söz vardır. Orman köyden kaçıyor. Aşağıdakilerden hangisi orman köyden kaçıran köylünün davranışı olamaz diyor. Birincisine baktığım zaman ağaçları kesip yakması olabilir mi? Evet. Bu olabilir. İkincisinde yine kesiyor ve yakacak olarak kullanılıyor olabilir. Ceyhan'a baktığımızda sürülerini otlatıyor. Sürüler ormanda otlatıldığı zaman herhangi bir zarar vermez. O yüzden bu arkadaşlar nedir? Köylünün davranışı değildir. Değil mi? D seçeneğine D seçeneğine baktığımız zaman D seçeneğinde ormanlık araziler yok edilerek tarıma dönüştürülmüş, tarım arazilerine dönüştürülmüş. Bu ormanın kaçmasına neden midir? Evet, nedendir ama otlak olarak kullanılması ormana zarar vermeyeceği için herhangi bir problem teşkil etmez. Cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. Evet, 18. sorumuza bakıyoruz beraber. Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisinde sıfat fiil kullanılmamıştır diyor arkadaşlar. Evet, burada sıfat fiilin ve çekimli fiilin tanımını vermiş. Hangisinde sıfat fiil kullanılmamıştır diye soruyor. Bana benzemeyin, ben iki yol arasında kalmış bir insanım derken arkadaşlar kalmış insan derken mışmış burada nedir? Sıfat fiildir değil mi? Başkaları tarafından kontrol altına alınmak, yavaş yavaş boğulmaktı. Burada herhangi bir sıfat fiil yok. Alınmak var ama isim fiil o. C seçeneğine bakıyoruz. Gülüşü bana kaybettiğimi sandığım her şeyi bir anda iade etti. Arkadaşlar burada kaybettiğimi sandığım her şeyi derken burada dık dik nedir? Sandığım her şey derken dık dik sıfat fiildir. Burada da kullanılmış. D seçeneğine bakıyoruz. Hızla geçen günler derken en an nedir? Sıfat fiildir. O zaman arkadaşlar A'da var değil mi? C'de var, D'de var ama B seçeneğinde sıfat fiil kullanılmamıştır diyoruz. Evet. 19. sorumuza baktığımızda anlamı yanlış verilen deyim bulmacada kaç numarada yer alır diyor arkadaşlar. Evet. Evet, şöyle baktığımızda arkadaşlar bir numara bir kişiye yalan ithamlarda bulunmak diyor. Çamur atmak. Evet, bir kişiye yalan ithamlarda bulunmak nedir? Çamur atmaktır. O yüzden doğrudur bunun anlamı. Kafasına göre hareket etmek. 2 numara bakıyorum. Fink atmak. Evet, kafasına göre hareket etmek anlamında kullanılır. Para biriktirmeyen, savurgan olan arkadaşlar. 3 numara bakıyorum. Cebi delik insan. Cebi delik savurgan insanlar için kullanılır. 4. Emek harcamadan sahip olmak. Ne vermiş 4'te? Çam devirmek. Çam devirmek arkadaşlar daha çok pot kırmak anlamında kullanılır. O yüzden D seçeneği yani 4 numaralı deyimimizin anlamı yanlış verilmiştir. 20. sorumuz bir sözel mantık sorusu olarak verilmiş. Arkadaşlar burada yapmanız gereken görsellere dikkatli bir şekilde bakmak olacak. Doğu'da şu bilgilere hiç bakmaksızın Doğu seçeneğine dikkat edin arkadaşlar. Ne diyor? Tüm delikler kapanır.
Do seçeneğinde diyor. Şıklara baktığımda evet A seçeneğinde nedir? En başında bir tanesi kapalı, diğerlerinin hepsi açık. O zaman A olamaz. Eledim. D seçeneğinde yine aynı şekilde hepsi açık, bir tanesi kapalı. Do ile başlayacak çünkü notam hepsinin kapalı olması gerekiyor. Ne kaldı? B ve C seçeneği kaldı. B ve C seçeneği kaldı. Baktığımız zaman birincisinde evet her ikisi de aynı. İkincisine bakıyorum, R arkadaki delik ve önden ilk 6 delik kapanır diyor. Bakıyorum 6 tane delik kapalı, bir tane açık, yine 6 tane delik kapalı. Eşit gidiyor. Mi'ye bakıyorum, arkadaki delik ve önden ilk 5 delik kapanır diyor. İşte burada arkadaşlar B seçeneğinde önden ilk 3 delik kapanmış. Bunda ise 5 delik, o yüzden cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Görselleri iyi yorumlamanız gerekiyordu. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.